Hepinize selam arkadaşlar, ben Özgür. Bugün Hypixel'de Bedwars oynuyoruz. dört ve dört oynuyoruz. Ve kanala çok ama çok uzun bir süreden sonra, neredeyse iki ay gibi bir süreden sonra kanala devam ediyoruz. Ve devam edeceğimiz oyun ise Minecraft. Minecraft'la kanala geri dönüş yapmak istiyorum. Umarım siz de bana destek çıkarsınız. Şu an oyun ekranımız büyük ihtimalle geldi. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve aşağıdan zil butonuna basmayı unutmayın. Şu an biz iki kişiyiz. Rakip dört kişi. iki versus dört atıyoruz gibi bir şey şu an. Ortaya kimse gelmemiş. Nedenini bilmiyorum. Bakıyorum biz maviyiz. Şu an kırmızılar falan var ama kimse gelmemiş. Boş ver. Şimdi bir tane var. Bir dakika sonra devam edelim. Şöyle hemen bu geldim. Bakıyorum. Hop hop. Hop, hop. Kapı çalıyor arkadaşlar bu arada. Hop, hop, hop. Yeşile rush yapacağım. Yeşile rushlayayım. Şu an hemen. Geldim. Hop. Kıramadım. Kıramadım. Kıramadım yatağı. Yataklığını bari kıramadım. Bir, üç, okey. Sanırım bunu alıp şöyle gidebiliriz. Hop, şu altını al bakayım aslanım. Okey, devam. Şu an üç üç dakikadır kayıttayım. Bir dakikası boş. Hop, şöyle devam. Okey, let's go. Let's go. Şöyle. Hop. Hadi. Kırdım. Yeşilleri kırdım. Yeşilleri tek başıma kırdım. Hop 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 hop. Biri gitti. Bir daha gitti. Okey. Çok güzel oldu. Bu arada sarı da geldi. Sarıyı da kestik be. Oğlum nasıl bir oyun lan bu? Şunları alacağım da bir dakika, ben zaten varmış ha. Anladım hocam. Hocam anladım hocam. Şu furnace'a bak. Şu furnace'a bak. Şu furnace'a bak. Bu nedir ya?
Hop, sarılara bir rush çekebiliriz aslında. Güzel olur. Ne diyorsunuz? Çünkü yeşilleri çok güzel bir şekilde öldürdük. Yataklarını da kırdık. Ah, o atlamayacak. O atlamayacak aşağı, atlamayacak, atlamayacak ama ben onu öldürmesini bilirim. Hop, let's go. Şimdi şöyle go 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 go. Gerçekten o adamı öldüm ya. Gerçekten o adamı öldüm ya. Şöyle bakayım. Of, şunları al. Şöyle. Hop. Başka bir şey yapamam zaten. Şöyle bari bunlardan alalım. iki, üç. Şunları bizim adama atsak aslında yararlı olabilir. Şöyle. Aynen. Devam edebiliriz. Okay, let's go. Hmm, bizim adam ortaya gitmiş midir bilmiyorum. İki tane bunlar tekmiş. Bu arada Minecraft'ta hangi oyunların gelmesini istiyorsanız söyleyin. Bu arada go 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 rush yapacağım. Şöyle sarılara rushlayacağım. Sarılar çok korumacı oynuyor. İlk önce onları da bitirirsek gerçekten bu oyun winle sonuçlanabilir. Biz iki kişiyiz. Rakiplerin hepsi dört kişi. Bunlar sanırım bir ekip. Çünkü bu kadar iyi anlaşmaları ancak bir ekip sonucu olabilir. Lan kıramadım. Çok yanlış açıda durduğum için kıramadım ya. Tam açmıştım. Yataklarını da güzel kaplamamışlar. Bence ben onlara güzel bir rush çekebilirim. Şunları da alırsam ve kılıcı fazla almazsam ki ben bu hatayı yaptım. Şimdi gidebiliriz. Bu sarıları bitti bitti. Hmm, kırmızılar ortaya geliyormuş. Bir selam çakalım kırmızılara. Kırmızılar ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Sağ olun, ben de çok iyiyim. Bu arada kırmızılar da korumacı oynuyormuş. Kırmızıları ilk kez gördüm. Oo. Anladım abi. Tamam. Sen öldün. Sen öldün. Girdim. Oo, oo. Kaç. Kaç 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 kaç. Okey, anladım hocam. Hocam anladım hocam. Gerçekten bu uzun, bu oyun uzun sürecek gibi. Hop, hediye. Tamam. Şimdi e, herkes yapmış o zaman biz de yapalım. Biz neden yapmayalım? E, e, build the castle. Şöyle bir kale yapalım.
bir, iki, üç, dört, beş tane şöyle. Ben bizim adama doğru çekivereyim yola. Zaten bizim adam yapar. Bir dakika, bu kırmızı niye bizle uğraşıyor lan? Bu and arrow. Allah'ım ya. Bizim adam niye böyle har vurup parmağını savurup oynuyor böyle? Neden? Aynı ben. Hı. Bir dakika, sarı geldi ortaya. Sarı geldi. Sarı geldi. Eyvah, bir dakika, ben bu sarıyı almam lazım. Bizimki çık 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 aradan, çık çık çık. Hani tamam. Sarılara ben özel olarak ilgileneceğim. Onlar kırılacak. Bizimkiler, bizimki dikkat etse biraz. Şu rakiplere kırmızılar falan bede geliyor mu diye. Bedi korusun, ben zaten kırarım rakibi. Bir takımı tek başıma eledim. Tabii o sarının da biraz yardımı dokundu. Ya şunu niye şuraya koyuyorlar? Vallahi bak iki saattir aynı tuzağa takılıyor. Yeter, sinirlendim. Hmm. Rush yapacağım. Çok güzel bir taktik değil mi sizce de? Rush. Bence çok güzel. Bayağı bir blok almam lazım. Nasıl olur? Hı, tamam. Let's go, let's go, let's go. Ortaya yolu olan bir tek kırmızılar var. Ben de kırmızılara sataşsam güzel olur. Hop hop. Allah, bu adam ne yapıyor lan böyle deli. Hı, öldü. O ölmesi lazım ama. Oh, tamam öldü. Hop. İki tane emerald varmış. Bir dakika, emerald mı? Her yere iki tane mi dağıttı bu şimdi? Ha. Okey. Bu arada bağırışma sesleri geliyorsa kusura bakmayın. Hı. Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Sarı orada, okey, anladım. Şimdi şunları da alıp şunu da alırsam. Deli ya bu. Aha. Ulan nasıl ya? Yola düştü ya. Oğlum cidden mi ya? Benim bizimkine yardım etmem lazım. O yüzden kaç, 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 kaç. Sakın ölme. Sakın, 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 sakın.
Ne yapıyorsun sen deli? Allah. Cici. Hayır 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 hayır, ne olur ne olur ne olur. Hı. O, o bizim emerald'larımızı anladım. Sol. Ulan çaldı gidiyor ya. Emerald'ları çaldı. Ulan o emerald'lar bizim lan. O emerald'lar bizim lan. Hı, tamam aldım. Oo, geliyor geliyor geliyor. Geliyor. <coughs> Oğlum ölüyorum ya. Oy. Ya. Tamamdır. Kendime geldim. Şimdi altı emerald, bir jump, bir invis. Hop, şunları bir geliştir. Tamam. Şimdi çok güzel bir operasyona hazır olun. Çünkü bu operasyonu ben yapıyorum. Tamam. Invis'i içeceğim. Onların base'i gelişi gelmeye yaklaşınca. Sonra jump edeceğim. Invis'i içeceğim. Sonra yataklarını kıracağım. Ama sessiz olmam lazım yoksa beni göre gördü mü? Görmüyor. Koş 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 koş. Kırdım mı? G G. İşte bu kadar. Çok güzel bir taktikti lan. Bu kadarsınız oğlum. Bu kadarsınız. Sizi bu kadar kolay alıyorum işte. Bu kadar. Of. Final kill. Bu beni öldürmeye çalışmıştı. Yeter artık. Yeter. Of, Emerald var mı acaba bizim herifte ya? İnşallah vardır.
Veya ben gidip ortadan alayım. Yani sonuçta neden olmasın? İki tane emerald lazım. Çok güzel. Aynen. Dediğim anda gelmesi peki. Peki dediğim anda gelmesi peki. Yellow bir kişi kaldı. Aslında gidip Yellow'u da öldürebilirim ama ben tekrardan invis ve jump alıp redleri de kırayım. Çünkü onlar da kaşındı. Oo, bir dakika bir dakika bir dakika. O sarılı beni alacak kesin. O sarılı beni hiç bırakmayacak. Ne oldu? Tamam koy oraya.
Şu benim, şu senin.
Tamam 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 anladım anladım. Bir dakika. Bakın çok güzel taktikle yellow'u aldım. Şimdi girip şey alacağım.
Vay, win aldım mı?
Alamadım, alacağım ama.
Bu kimin? Oh biliyorum. Kimi kırdın?
Bu kadar. Bu kadar. Bu kadar. Tek biz kaldık. Win geliyor. Win geliyor artık. Yeter lan, hak ettim. Gel lan mı sen de buraya?
Yuh, hızlı.
Şimdi ye ye ye.
Hızlı zıplama mı var?
Çok yüksek zıplama var lan. Hızlı zıplama. Aha, bir dakika.
Ay.
Bir kişi kaldı. Onu da alayım. Heh.
Aa, sen biliyor musun?
Aha.
Hepsini yemişsin.
Ua! Lan ölmedi, bir dakika.
Nasıl yaptın?
İnvis cam taktiğiyle. İşte bu. Bu da gitti. Yes.
Oha, ne biçim zıplıyor?
Evet.
Nasıl?
İksir. Arkadaşlar son bir kişi. Win çok yaklaştı. Hadi. Bu sefer elimdeki her şeyi kullanıp kazanacağım lan bu oyunu. Ulan kazanacağım.
Kaçlı girdin? İkili mi? Üçlü.
Nasıl ikiliymiş?
İki kişilik mi? Üç. İki kişilik olamaz.
E, dört kişilik açtım. Ama bizim takım iki kişi geldi.
Ben şeyden hesapladım.
Ee,
Redler üç kişiyi öldürdüğündü. Oradan hesapladım.
üç tane bedi de ben kırdım be. Üç tanesini de ben kırdım be. Şöyle. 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 Aynen. Let's go diyorum. Ve bu oyunu kazanacağız. Hazır mısın Ömür?
Hızlı zıplamaya alsın.
Boş ver. Emerald da alınıyor onlar.
Tamam, al Emre.
Boş ver. Hızlıca bitireceğim oyunu. Şimdi şu pusuladan. Aa, bir dakika. Bir dakika, arkamdan biri düştü ama kimdi o? Veyahut da kendi sesimi tekrar verdi oyun ping'e girdiğim için. Arkadaşlar çok deli bir like bekliyorum.
Hadi al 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 al.
Tracker Show. Hı.
Aldın mı?
Nerede? Bir dakika, aynen. Söylüyor. altmış blok, elli blok, kırk blok. Şura. Aynen. Gıcık oldum. Şunu al. Hop hop hop. Tamam, anladım. Şimdi benim oraya gitmem lazım. Veya şuradan gideceğim.
Hop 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 hop.
Keşke şey alsaydınız zıplamayı.
Ne? Boş ver.
Çok iyiydi.
Sen odayı mı bastın şimdi?
He, ne oldu ki?
Başlık çıktı. Dur. Şöyle bir kayıt alayım da video fotoğrafı için. Hop. Tamam. Hı.
Dur.
Hı. Nerede? Burada. yedi, altı, beş, dört, sekiz, bu şurada mı?
Kesin. Kesin bediniz.
Bir dakika dur. Bu da blok kırıyor. Nerede? Ha, nerede bu?
beş metre altında.
Ha, şurada mı?
He he.
Hı, kaçıyor. Ve G G G G G G.
Hıyar.
Bu kadar arkadaşlar. Bu oyunu kazandık. on yedi dakikadır kayıt alıyorum. on sekiz oldu hatta. Şu win'i hak etmedik mi arkadaşlar? Hak etmedik mi? Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla Bedwars gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin, kanala abone olun, bildirimleri açsınlar.
Evet.
Ve tamam.
Like atsınız.
Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.